Evet, bazı kadınlar Taliban'a destek veriyor ama Taliban'dan gelen yeni bir açıklama var. Üniversitelerdeki karma eğitim sisteminin en kısa sürede artık sona ereceğini belirtiyorlar. Taliban geçici hükümetinin Yükseköğretim Bakan Vekili Şeyh Abdülbaki Hakkani, başkent Kabil'de düzenlediği basın toplantısında karma eğitim sisteminin İslami ve milli değerlere aykırı olduğunu savundu. Yer imkanı olan üniversitelerde yeni dönemde kız ve erkek öğrencilerin ayrı ayrı binalarda eğitim göreceğini belirten Hakkani, bina imkanı olmayan üniversitelerde ise kız ve erkek öğrencilerin farklı saatlerde okula gelip ders göreceğini söyledi. Hakkani en yakın zamanda ülkedeki üniversitelerde kız ve erkek karma eğitim sistemi sona erecek. Çünkü bu eğitim sistemi İslami ve milli değerlere aykırıdır dedi.